Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte şey, Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, like atıp abone ol olmayı unutmayın. Arkadaşlar benim e, ben e, ilk videom bu benim. Abone olun, like atın, e, bana destek olun arkadaşlar. Kanalımızın ismi Eymen Haktan Topal. Arkadaşlar bakın, resmi kulübümüz arkadaşlar bu. E, bu benim kardeşim. E, kutu biriktireceğim arkadaşlar sizin için. En sonunda e, bayağı biriktireceğim. Siz aç dediğiniz zaman açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Özür dilerim, pardon. Arkadaşlar korona e, zorlu bir süreçteyiz. Sizi eğlendirmek amaçlı bir YouTube kanalı açtım arkadaşlar. Lütfen abone olup like atın. E, devamı gelsin. Günde üç dört kere video çekmeye çalışacağım. Ama arkadaşlar çekemedim. E, çünkü bazı sorunlar oldu. Kayıt almayı unuttum. Ondan sonra iki kere bayağı bir video çektim ama he, çoğu e, biraz kötü geçti. Diğerinde şarjı bitti. Bayağı bir kötü şeyler oldu. Lütfen emeğe saygı arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar kulübümüzü gördüğünüz Eymen Hak'tan e, resmi kulübümüz arkadaşlar. E, katılabilirsiniz. E, iftar olmadan akşam yedi gibi saklambaç oynayacağız. Saklambaç oynayabileceğiz. Arkadaşlar bugün olmayacak o ama e, ben onu bir gün yapacağım arkadaşlar. Sizin için. Çok kişi bir kulübe gelsin arkadaşlar. Boşalttım. Özür dilerim. Arkadaşlar devam ediyor. Oradan kal. Bir sıkıyor. Şunu şöyle sıkalım. Şunu da bir sıkalım. Şımardı şu. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Kalan beş savaşçı var. Videoda arkadaşlar oh. Ultisini bize attı. Arkadaşlar ben e, bunu on dokuz rütbe yapmaya kasmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki sahur vakti geliyor, şey iftar vakti geliyor şu an. Ben videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum.
Artık ben de video çekebilirim.
Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Tik var, hemen öldürelim. Hadi hadi hadi. Hadi tamam arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Egemen. Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar kardeşim de video çekiyor. Arkadaşlar şurada uf güzel sıktı. Ee, zorlu bir süreçte sizi eğlendirmek amaçlı, kendim de eğlenmek amaçlı e, bir kanal kurmak istedim arkadaşlar. E, hatalarım olursa özür diliyorum sizden. Çünkü ben daha yeni açtım ilk şeyim. Şimdi diyelim. Oo sekizlik. Ay. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar M S I lütfen tekrar diyorum. E, lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Arkadaşlar hmm, benim şey özür dilerim. Benim savaşçılarımdan şu üç tanesi eksik arkadaşlar. Kutu biriktirip sizden ne zaman istediğiniz zaman o kutuları açıp içinden karakter çıkarmaya çalışacağım. Karakter çıkmazsa aksesuar çıkar. E, Colt'un e, şeyi çıkar. Hmm, yıldız gücü arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz devam ediyor hala. Biz de Jin'le oynamaya devam ediyoruz. Devam ediyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, zil yüzünden babam geldi. Arkadaşlar şuradakini biraz sıkalım. Arkadaşlar videodayım şu an. Güzel bir video olsun inşallah. Oo. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar şurada. Oh, şöyle. Ya ben niye ya? Arkadaşlar yine ben yine ben. Uuu. Öldük arkadaşlar. Çok sildik. Özür dilerim. Arkadaşlar daha fazla başka bir videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kulübü bir daha gösteriyorum. Lütfen lütfen katılın arkadaşlar. Bir daha başladık. Arkadaşlar biraz kötü oynuyorum çünkü e, çok alışmadan başladım. Bir dahakine alışınca başlarım arkadaşlar. Özür diliyorum. Şimdi şurada adam var. Pemmiş kaçırdım. Bursa geliyor. Öldürdük arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an oynuyorum. Videoda mısın abi?
Evet git.
Abim de video çekiyor.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Salam sesi geldi buraya işte.
Arkadaşlar abim bana şu an salak dedi. Küfür ediyor bana, işte ne yapalım.
Arkadaşlar oyuna gireceğim.
Biraz küfür var. Evet.
Arkadaşlar özür diliyorum. Biraz önce bağlantı koptu.
Ben biraz susacağım arkadaşlar ve özür diliyorum.
Bir daha bir daha başladım. Kardeşim bu odaya geldi. O da video çekiyor. Özür diliyorum şimdi sizlerle. Sizlere.
Arkadaşlar ben biraz susacağım, konsantre olmaya çalışıyorum. İnşallah da birinci falan olurum, amin. Ve sustum.
Şurada şey var arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olun, ailemiz büyüsün. İlk videom, lütfen emeğe saygı.
Ha bir de koronavirüs olduğu için dışarılara çıkamıyoruz.
Evet arkadaşlar, koronavirüs olduğu için dışarıya çıkamıyoruz. Evde kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.
Ee, vefat sayısı doksan dokuz oldu.
Lütfen dışarı çıkmayın, bu riski göze almayın.
Yani koronavirüs geçiyor İnşallah.
Evet arkadaşlar, biraz daha dayanın. Haydi Türkiye, biraz daha dayanın.
Bakın bizde de geçiyor.
Evet biz de bak evdeyiz arkadaşlar. İstesek dışarıda kalırız. Çok sıkıldık ama yine de e, sağlığımız için
Koronavirüs geçer geçmez dışarı çıkacağım arkadaşlar.
evet biz dışarı çıkacağız.
Tabii Cumhurbaşkanı izin verirse.
Evet, Cumhurbaşkanımız izin verirse dışarı çıkmayı planlıyor. Dışarı çıkacağız.
Arkadaşlar abimi izlemek istiyorum. Bakayım ölmüş mü? Şu an çok iyi devam ediyor. Ediyor. Ha ben susuyordum. Arkadaşlar lütfen yani susmama bir şey demeyin. Lütfen a, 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 arkadaşlar.
Öldüm arkadaşlar. İkinci oldum.
Ben susuyorum.
Arkadaşlar on dakika geçti. Ee, video birazdan bitecek. Arkadaşlar kabul etmiyorum siz istediğiniz için. Ama istiyorsanız e, onlarla tek başkalarıyla oynayabilirim arkadaşlar istiyorsanız. Dostluk maçı da atabiliriz arkadaşlar istiyorsanız. Allah'tan şu an bir sorun yok. Güzelce ne gidiyor.
Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Çünkü yani e, ne oynasam? Yani ne oynasam demeyeyim de şey yani videoyu kapatacağım. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu turdan sonra kapatıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar sustuğum için özür dilerim. Konsantre oldum. Çünkü hemen hemen ölmek istemiyorum. Siz sıkılmayın diye arkadaşlar.
Arkadaşlar Brawl Stars yükleyebilirsiniz yani.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars yükleyebilirsiniz.
Çok iyi bir oyun.
Ücretsiz bir oyun. Ee, biz biz de arkadaşımızdan duymuştuk. Yükledik. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. İndirirseniz sevinirim. Benim kulübüme gel gelin. Arkadaşlar.
Kulübümüz, kulübümüzün adı Eymen Haktan.
Evet arkadaşlar, benim kulübümün ismi. Ben kurmuştum. Ama e, kardeşimin izleyicileri de bu kulübe katılabilir. Çok sevinirim.
Arkadaşlar sıkıştım, öleceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar on sekiz rütbe olduk.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum.
Arkadaşlar jeton ödülleri geldi.
Ve
Gördüğünüz gibi iki kutumuz oldu. Arkadaşlar abone olup abone olup like atmayı unutmayın.
arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Abone olup
Görüşürüz.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın Türkiye diyorum. Ve bu videoyu burada ve bu videoyu burada
Burada bitiriyorum. Ben bitirdim.
arkadaşlar biraz ve bu videoyu burada bitiriyorum. Sizi seviyorum.